Efendim merhaba. Ekonomik olarak durumunuz nasıl?
Ya onlar bilirim amına kodumun arabanı.
Neden abi?
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte rastgele bir oyuna gireceğiz. Hemen çeviriyorum. Evet, bakalım kaç gelecek. Steal Time Simulator adlı oyun geldi. Hemen bu oyuna geçiş yapıyoruz. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Yani oyuna girdik. Şöyle bir kılıcımız var oyunda. Bakın sallıyoruz. Sallıyoruz sadece. Bunları topluyoruz. Bunlar ne işe yarıyor? Topladık. Kesiyoruz mu? Aa, kesebiliyor. Toplayalım bunları. Bunları toplayınca ne oluyor? Puan geliyor. Süre mi topluyoruz böyle? Toplayalım bakalım ne olacak. 5000 süre diyor. Canımız da doluyor yavaştan tekrardan. Garip bir oyunmuş. Hemen bakalım buraya. Buradaki kılıçlar. Oo, artı 40 diyor. Hemen alalım şunu. Bunları da aldık. Topla topla topla. Bu neymiş? Ne diyor? Ne kadar süredir oynuyorum rozetini. Aa, bunlar rozetli. VIP oyun geçişini al. Bu kılıcı almak için Silux Games katılın. Kodu kullan. Kod mu? Kodlar. Şanslı bloklardan falan filan diyor. Garip bir şeymiş oyun. Şöyle toplayalım bunları. Aa, kesiyor. Bayağı iyi vuruyor. Ne oldu? Aa, sıfırlandı. Topla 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 topla. Kestik. Kestik, adamı kestik, evet. Şimdi şunu, şunu, şunu. Şunu, şunu, aa! OE. Büyük OE'mde. <laughs> Kestik, evet.
Ah, ah, hayır. Ah. <laughs> Ya. Çok kötü öldüm ya. Çok kötü öldüm. Geliyorum. Exafor geliyor. Lan.
Ne oluyor lan?
Tek dalmayın bana. Bana sadece bana oynuyorlar bak. Keserim lan sizi. He? Keserim lan. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Oo, iki tane vurdum ölüyorum. İki tane vurdum ölüyoruz. Beğenmedim ben bu oyunu bak. Şey. 50 50 50 60. Gel buraya. Aa, tek yedim. Bayağı garip bir oyun. İzleyeceğim biraz bunları. Nereli lan bunlar? Ne bayrağı? Arjantin'de mi lan? Ah be, ah be. Arjantinliler birlik oldu lan. Irkçılık var lan bu oyunda. Irkçılar lan bunlar. Ben de Amerikalıyla birlik olacağım. Vurmayacağım onu. Hadi. Hadi oğlum. Gel. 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 Amına Allah, çok vuruyor. Bu da çok vuruyor. Bu da çok vuruyor. Bu da çok vuruyor. Çok vuruyorlar ya. Şunları toplayalım. Topla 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 topla. Rüzgar geldi. Hadi Rüzgar. Birlik olup bunları tekmeyle tokatlayalım. Evet. Evet. Şeker var elinde. Evet. Oha, puanına bak. Oha kanka, o ne? Gel buraya. Gel buraya pis Arjant. Gel buraya. Irkçılık yaparsınız ha. Ah be. Tek attı. <laughs> Sıfır. Yine sıfır. Yine sıfır. Hep sıfır. Hep sıfır. Olmaz. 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 Gel buraya dur. Rüzgara saldırmayın lan rüzgara. Rüzgara saldırmayın lan. Rüzgara niye saldırıyorsun lan? Madem ırkçısınız lan, ben de yaparım lan. Türkler daha güçlü lan. Topla topla topla.
Ay. Ay kaçtım. Kaçtım. Rüzgar bir olup bunları tokatlamamız lazım bak. Olmaz böyle. Rüzgar, sesimi duyuyor musun? <laughs> Sesimi duyuyorsan cevap ver.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
<laughs> Rüzgar. Yardım. Moderatörüm. Aa, kesiyorlar beni. Kesiyorlar beni. Topla. Topla şekerleri. Topla şekerleri, toplamaya devam. Şöyle toplayalım. Bak 2 kaldı. Bak beni nasıl gözüne kestirecekler şimdi. Bak geliyor, bak bak. Bak koşa koşa geliyor bak. Bakalım başka var mı? Amerikalıyla bir olup seni kes... Lan! Kaç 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 kaç. 2K'yı zorla yaptım. 2K'yı zorla yaptım. Veremem sana. Shut the fuck up, what are you doing man? Shut the fuck up. Where are you doing? Keserim seni. Ah kesti lan. <laughs> Ah be, ah be, ah be. Garip bir oyunmuş arkadaşlar. Beraber deneyimlemiş olduk. Oynuyoruz, hala devam ediyoruz. Ama ırkçılık yapıyor arkadaşlar. Birlik oluyorlar. Birlik oluyorlar. Çok kötü bunlar. Bu ne? Kasa nasıl açacağız? Zaman 200 zaman istiyor. İşin rengi değişir hocam şimdi. Şimdi işin rengi değişir kardeşim. Şunları toplayalım. Yürü lan. 200 zaman lazım bana. Kılıç alacağım. Sıçacağım ağzınıza sizin. 200 zamanım olsun, dur bekleyin. Kılıcı açacağım birazdan. Dur dur geliyorum. Yeni kılıçla geleceğim hem de. Heh. Açalım şimdi. Açamıyorum. Açtık. Ne geldi? Ne geldi? Envanter yok mu? Aha. Varmış. Taktık mı? Takmışız. Aha. Vallahi dövüyorlar yine. Yine de dövüyorlar arkadaşlar. Ben anlamadım. Bak vuramadım. Canım dol, hadi dol can. Oh. Oh, kılıça bak. Bak. Rüzgar var mı sende bundan? Evet. Toplayalım. Toplayalım. Vurmayı anlayamadım ben hala ama.
Evet, bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? İnternetime bir şey oldu. Hah, tamam, düzeldi. Tamam, iyiyiz. Topla. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Keseceğim seni. Gel buraya. Amerikalı kardeşim gel buraya. Kaçma benden. Kaçma benden ama olmaz ki böyle. Böyle olmaz. Beğenmedim ben. Hadi çık dışarıya da çarpışalım, erkek gibi kapışalım. Gel. Gel hadi. Erkek gibi. Amına gel buraya. Böyle keserler adama. Oo, oo, exafor. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay, Exaforlandınız.